Ve an Ebi Hureyre Abdurrahman İbni Sahrin radıyallahu anhu kal. Allah Resulü şöyle buyurdular. İnna Allah la yanzuru ila ecsamikum. Allah sizin cisimlerinize, vücutlarınıza, bedenlerinize bakmaz. Ve la ila suverikum, şekillerinize bakmaz. Velakin yanzuru ila kulubikum, sizin kalplerinize bakar. Sizin niyetlerinize bakar. Makamınız, şekliniz, zenginliğiniz, toplum içerisindeki konumunuz hiç önemli değil. Niyetiniz önemli, kalbiniz önemli. Geride bıraktığınız amelleriniz önemli. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şekil değerlendirmeleri yerine manevi değerlendirmeyi ön plana alıyor. Allah sizin kalplerinize, niyetlerinize, Cenab-ı Hak sizin ihlasınıza bakar buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Şimdi hadis-i şeriflerde bir görünen anlam vardır, bir de arka plan. Görünen anlam anladığımız, anlattığımız, tercüme ettiğimiz. Allah sizin şekillerinize, vücutlarınıza bakmaz. Allah sizin kalplerinize bakar. Bunun manası nedir? Yani sizin önem verdiğiniz konu niyet olmalı. Samimi niyet, ihlas olmalı. Niyetlerinizi gözden geçirin. Samimiyetinizi tekrar gözden geçirin. Ve İslam alimlerinin her fırsatta vurguladıkları Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin beyan ettiği şekliyle ihlas kontrolü yapacağız. Burada bir konu var. Herhangi bir görevde ücret almak ihlası engel mi? İslam alimleri bunu çok tartışmış. Tarih boyunca en büyük tartışmalardan biri. Herhangi bir görevi yerine getiren kimse, özellikle dini görevlerde ücret alırsa bu ihlasa aykırı mı? Mesela Kur'an-ı Kerim kursu hocası. Görevi saat 9'dan saat 5'e kadar Kur'an-ı Kerim öğretmek. Şimdi buna karşılık aldığı ücret helal mi değil mi? Tartışması çok yapılmış. Ve İslam alimlerinin büyük çoğunluğunun kanaati görevi icabıyla aldığı için, yani vaktini buna tahsis ettiği için vaktinin karşılığı, emeğinin karşılığını almaktadır. Yoksa Kur'an-ı Azimüşşan'ı okutmak karşılığında değildir.
Bir köle geldi. Hazreti Ömer radıyallahu anh yanında Fatiha'yı okudu. Cebinde ne kadar varsa çıkardı verdi. Dediler ki ya Ömer, bu Müslüman değil. Fatiha'yı okudu. Dedi ben onun bu haline para verdim. Eğer ihlası, samimiyetini verseydim benim malım yetmezdi. Karşılık mümkün değil. Kur'an-ı Kerim öğretmenin karşılığı mümkün değil. Yani bir doktor düşünün. Ameliyatta 7 saat, 8 saat sadece su içebiliyor. Makası verin, neşteri verin, kalp ameliyatı. Etrafında diğer doktorlar, hemşireler, 8 saat süren ameliyat. Ve nihayet Allah'ın izniyle, Cenab-ı Hakk'ın şifa vermesiyle hasta kurtuluyor. Gazetede boy boy ilan verseniz, teşekkür ilanı verseniz, ne kadar ücret verirseniz verin, onun o içtenliğini, o samimiyetini, o gayretini ödeyemezsiniz. O da zaten sizden beklememeli. Cenab-ı Hak'tan beklemeli. Yani her amelin, her hayrın, her çalışmanın karşılığı sadece dünyada verilmeyecektir. Bunun bir manevi boyutu vardır. Yani fırıncı ekmek imal ediyor, parasını alıyor. Ama milleti bu manada hizmetiyle doyurduğu için Allah'ın izniyle ecir ve sevabı ayrıca verilecektir. Ücret alınması, ecir alınmasına engel değildir.